Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz.
Ben Berke Ozan Tutal.
Bu videomuzda Berkay ile beraber iPhone 6s ile iPhone 6'yı karşılaştıracağız. Aradaki fiyat farkı ve özellik farklılıklarını değerlendireceğiz. iPhone 6'sı olan iPhone 6s'e geçmeli mi? iPhone 6s mi 6 mı? Hani ilk alan insan için ne fark eder gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Esasında iPhone 6s incelemesinde aradaki farklılıklardan bahsetmiştik ama sadece ikisinin farklılıklarına odaklanan bir video daha hazırlayalım dedik Berkay'la. Hızlı bir şekilde tasarımla başlayalım istiyorsan.
Aynen öyle, başlayalım.
Tasarım olarak uzaktan baktığında iPhone 6 ile 6s arasında tipten anlayacağınız bir fark yok.
Aynen, yani bu çok soruluyor ya, Hakkı Bey de aynısını bahsediyor.
Evet.
Masaya koyduğunuzda 6S mi 6 mı oldu belli mi sorusunun cevabı hayır.
Yok. Arkada bir tane S logosu var iPhone altında. Onun haricinde milimetrik teorik farklılıklar var. Nedir bunlar diyecek olursanız.
1 milimetre daha geniş, biraz daha kalın.
Evet. Yani 6.9 mm değil de 7.1 mm daha kalın.
0.1.
0.2 mm kalınlaşmış. Genişlikte biraz fark var. 138.3 mm'ye çıkmış. 138.1'miş. Yükselti çok az. 0,1 mm yükseltme olmuş. Hatta 0,01 mm yükselme artmış. Hani bir de ağırlaşmış. 143 gram olmuş. 129 gramda.
Aynen, o da zaten taptic feedback veren taptic engine.
Evet, genelde hem Touch ID hem hani biraz da onun etkisi arkadaşlar. Tasarım olarak baktığımızda işin görünmeyen kısmında 7000 serisi alüminyum kullanıyor. Bu Samsung Galaxy Note 5 ve S6 Edge Plus'ta da kullanılıyordu.
Aslında Note 5 S6'dan önce biz bunu ilk olarak Apple Watch'ta gördük biliyorsun. Apple ilk olarak orada denedi ve oldukça memnun kalmış olmalı ki iPhone 6s.
7000'den önce de 6000 ya da 6500'ü Galaxy S6 Edge S6'da kullanmıştı zaten Samsung. Yani bayağı rüştünü ispatlamış bir metal bu. Zaten uçaklarda falan da kullanılıyor. Roketlerde falan. Güzel bir metal.
Son bir fark olarak tasarım konusunda Rose Gold dediğimiz roze altın ya da pembe diyen <laughs> kullanıcılarımız da var.
Evet. Evet, güzel bir şey.
Yeni renk seçeneği var.
Hani tasarıma girer mi tartışılır ama sonuçta ekranın altında duran bir obje. Touch ID 2.0'da var.
Aynen öyle. Yani o da daha hızlı. Tabii bunu performansla yine gündeme getiririz.
Evet. Ekran kısmına geçelim. Hani tasarım olarak diyecek çok bir şey yok. Hani aynı telefonlar zaten hiçbir zaman iPhone mesela 5S ile 5 arasında bir fark çok yoktu. Touch ID'den oluşan ve renk seçiminden oluşan farklılıklar vardı.
Aslında birebir aynı 5 ile 5S'teki fark 6 ile 6S'te de var. 6 rengi eklenmişti 5S'e, 6S'te Rose Gold yani rose altın pembe renk eklendi.
Evet.
Touch ID eklenmişti, yeni Touch ID eklendi. Kamera geliştirilmişti, yeni kamera geldi gibi.
İşlemci değişti. Aynı standartları koruyor.
Aynen öyle. Zaten öyle.
O zaman ekrana geçelim istiyorsan.
Aynen, ekran birebir aynı ekran. Yani Çok büyük ölçüde.
Yan yana koyduğunda da hiçbir fark yok.
Aynen. Sadece zaten tek farkı 3D Touch denilen Force Touch'ın iPhone'a getirilmiş hali.
Bir de tepkime veren de bir titreşim mekanizması var.
Aynen öyle. Zaten o Taptic Engine dediğimiz motor pilin hemen altına konumlandırılmış ve Apple Watch'takine benzer şekilde 3D Touch yaptığınızda size bir geri bildirim vermek üzere titreşim veriyor çok hafif.
Teknik bilgiyi de verelim. 4.7 inçlik 750'ye 1334 piksellik bir ekran var. 326 ppi bu.
Aynen, bu PPI değeri birebir korunmuş, çözünürlük birebir korunmuş.
Evet. Bir ilginç bilgi var. 65.8, yani %65.8'lik bir ekran kasa oranı vardı eski sürümde. Şimdi 65.6'ya düşmüş. Yani 0,2'lik bir büyüme var.
Aynen, yani o da çok hafif kalınlaşma ve genişlemenin getirdiği bir oran.
Evet. Geçelim donanım o zaman.
Donanım A8 kullanıyordu iPhone 6. iPhone 6s A9 var ve aslında bana kalırsa yani kamera benim için çok önemli bir fark değil ama donanımdaki iyileştirme iPhone 6s'e geçmeye
Peki ben burada bir şey söyleyeceğim. Bu donanım iyileştirmesi iPhone 6 Plus ve 6s Plus açısından baktığımızda çok önemli. Çünkü 6 Plus Full HD'de bazı oyunlarda takılabiliyordu.
kesinlikle.
Sen de biliyorsun Disney'in bir oyunda evet.
Aynen öyle. Infinity.
Ama 6 düşük çözünürlüklü olduğu için iyi çalışıyordu.
Aynen öyle. Yani aslında şu aşamada
Hani 6s ile biz mesela seninle bu çekim öncesi diyorum ya ne göstereceğiz? Çünkü 6 da gayet hızlı çalışıyor. 6s de hızlı çalışıyor. Yani göstereceğin çok bir fark yok esasında.
ya kısa vadede kesinlikle yok. Ama hani iPhone 6 Plus ilk çıktığında mesela Disney Infinity yoktu ve benim şöyle bir hani öngörüm vardı. Ya bu cihaz üvey evlat muamelesi mi görecek? Yeni uygulamalar çıktığında sıkıntıya girecek mi? Ki oldu. Kesinlikle aynı farkı burada da göreceğimizi düşünüyorum. Hani şu anki mağazada olan uygulamalar konusunda evet bir fark yok.
Evet.
Ama önümüzdeki aylarda eğer uzun ömürlü bir kullanım düşünüyorsak 6S 6'nın arasındaki fark ortaya çıkacaktır. Çünkü birinde 1.4 GHz hızında çalışan A8 var, birinde 1.84 GHz hızında çalışan A9. Birinde 4 çekirdekli bir grafik işlemci var, birinde ise 6 çekirdekli bir grafik işlemci var.
Bir de nesil farkı var. Yani PowerVR GX 6450'den GT 7600'e geçiyorsun. Hani grafik işlemcide çok ciddi bir farklılık var ve 2 GB RAM gibi de bir fark var.
Aynen, yani donanım konusunda bana kalırsa zaten hani Apple sayı arttırdığında tasarım değiştiren, S'e geçtiğinde donanım bakımından güçlendiren bir firma ve burada da o farkı görüyoruz. Şu an geçmeye değer mi değmez ama büyük bir fark oldu ve ileride ortaya çıkacağı kesin.
O zaman arkadaşlar aradaki farklılıkları anlamak için dilerseniz iki telefonda da bazı uygulamaları açalım, oyunları açalım aynı anda. Isı testleri de yapalım, sonra devam edelim.
Gördüğünüz gibi 6s biraz daha hızlı girdi, daha çabuk yükledi her şeyi.
Gördüğünüz gibi tekrar söylemek gerekirse 6s kesinlikle bir adım önde, hem sayfa yüklemesi olsun hem daha keskin ve daha rahat geçişler olsun. En azından web tarayıcısı konusunda kesinlikle önde diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi ısılarını ölçeceğiz iki cihazın da. Evet, gördüğünüz gibi 38 dereceyi gördük. Tabii alt taraflar daha serin. Hemen arkasına da bakalım. Maksimum 37-38 dereceleri gördük. 6s'te. 6'ya bakacak olursak 39, hatta 40'ı gördük. Kesinlikle daha çok ısındığını söyleyebiliriz iPhone 6'nın 6s'e nazaran. Yaklaşık 38 görülmüştü iPhone 6s'te. iPhone 6'da ise 40 dereceye 39 dereceleri gördük. Çok az bir fark var. Çok büyük bir fark yok ama yine de bir fark var. Bunu söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi performansta inanılmaz farklılıklar olmasa da tabii 6s daha hızlı.
Hı hı.
En önemli farklılıklar web tarayıcıda 2 GB RAM'in avantajı olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen öyle.
Aynı anda sekmeler açıp aralardan geçişiniz çok daha hızlı. 6s daha ısınıyor ama. Özellikle periskop açtığınızda çok ciddi derecede ısındığını.
Ya aynen ya zaten hani daha yüksek hızla çalışan işlemci daha fazla ısı tüketmesi demek, daha büyük RAM daha fazla ısı üretmesi demek.
Evet. Elektrikçiler bilir, hiçbir şey yoktan var edilemez.
Aynen yani o harcanan gücün de bir karşılığı olmalı.
Enerji, evet. Evet. Gelelim kameraya arkadaşlar. Donanım tarafını bitirdik. Kamera tarafı da ciddi değişiklikler var. 8 yerine 12 megapiksellik bir kamera var. Yine çift led flash var.
Hı hı.
Yani dual tone led flash var.
Hı hı.
4K video özelliği ekleniyor bu modelde. Ama 4K'da optik imaj sabitleyici arıyor insan tabii, yok.
Aynen yani 6S Plus'ta olan bir özellik.
Evet.
Açıkçası zaten bana kalırsa yani şu gün buradan kapıdan çıktığımızda 8 megapiksel 12 megapikselin farkını yani şurada telefonda çektiğimiz zaman görmek mümkün değil. Ama eğer bunu daha zoom yapıp bazı nesnelere bakıyorsan daha fazla görebiliriz. Ama biz 5S ile 6 arasında diyafram açıklığından gelen bir çok net bir kamera farkı görmüştük. Açıkçası şu an 6 ile 6S'i aynı fotoğrafları çektiğimizde çok çok büyük ekstra farklar gördüğümüzü söylemek mümkün değil. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya bence de öyle. Biz zaten 6S karşılaştırmasında da söylemiştik. 6S Note 5 mesela video, fotoğraf karşılaştırması Note 5 hala daha güzel çekiyor. Yani Apple güncellemiş ama hala mesela LG G4 Note 5 seviyesinde ya da Galaxy S6 seviyesinde ana kamera deneyimi çok sunamıyor. Ama kötü de değil. Yani baktığı zaman kimisi o cıvık renkleri de sevmiyor. Yani
Ya daha önce biz hani Apple'ı şu konuda iyi bulurduk.
Diğer firmalar sayılara oynarken Apple diyafram açıklığını değiştirdi ve hani daha düşük ışıkta, daha güzel.
Ama şu an diyafram açıklığı diğer telefonlarda daha fazla.
Yani diğerlerine göre daha iyi ama hani 5S'te 6'da da aynı strateji izlemişti Apple.
1.8'e 1.9 gibi.
Ama 6'dan 6S'e geçerken yine sayılar oynandığını görüyoruz.
Evet.
8-12 yapılmış, Full HD 4K'ya çıkarılmış gibi. Hani yine alışıldık hamleler var.
Kamera sizin için çok önemliyse net bir şekilde iPhone 6s Plus alın derim. Çünkü 4K video optik imaj sabitleyici ile keyifli bir hale geliyor.
Aynen öyle.
Onun haricinde 16 GB'lık bir telefon sakın almayın 4K video çekeceğim diyorsanız. Çünkü zaman yetmiyor. Kamera konusunda en olması gereken şey 1.2 megapiksellik FaceTime kameranın 5 megapiksele çıkartılması.
Yani aynen ve aynı zamanda hani Screen Flash denilen telefona fotoğraf çek.
Burada ciddi fark var. O ama Snapchat'te bile olan bir şey.
<laughs> Aynen öyle, yani yeni bir özellik dedim.
Yani her yerde var. Bunu özellik olarak koymaya bile gerek yok.
Aynı zamanda 5 megapiksel olunca ön kamera yavaş çekim modu da geliyor. Hani ne kadar kullanışlı tartışılır ama onu da belirtelim, arada kaynamasın.
Şimdi teorik olarak değişen özellikler bunlar esasında. Peki yeni eklenen bir 3D Touch var. İstersen kullanarak 3D Touch'ı bir anlatalım.
Aynen.
Videoda telefonla beraber anlatırsak daha iyi anlarlar.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi iPhone 6s ailesinin en büyük özelliği olan 3D Touch'tan bahsedeceğiz biraz. Nasıl kullanılır, ne işe yarar gibi. 3D Touch aslında sizin basma şiddetinizi ölçen bir teknoloji. Yani siz herhangi bir uygulamaya, tabii bunu destekleyecek bir uygulama olması lazım. Daha şiddetli basarsanız, örneğin şu an normal bir şekilde basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Daha şiddetli basınca gördüğünüz gibi kısa yollar geliyor. Okuma listesi, yeni özel sekme, yeni sekme gibi birçok kısa yol önüme çıkmış oluyor. Tabii bunu dediğim gibi destekleyen uygulamalar olması lazım. Örneğin fotoğraflarda deneyelim. Gördüğünüz gibi en son favoriler ve ara çıktı. Bunu herhangi bir mail uygulamasında sizin ön izlemelerinizi yapabilir mailler konusunda. Herhangi bir uygulamada karşınıza çıkabilir ve bunu kullanabilirsiniz. Bu teknoloji aslında oyunlarda da karşımıza çıkacak. X bir noktaya daha sert bastığınızda, daha güçlü bastığınızda o noktaya zoom yapabilir veya işte ateş edip saldırabileceksiniz. Tabii oyunlar bunu destekledikçe ama süreç ilerledikçe kesinlikle destekleyecektir oyunlar. Çünkü güzel bir teknoloji ve daha efektif kullanılması gereken bir teknoloji ama şu an dediğim gibi birçok uygulama bu teknolojiyi kullanamıyor. Örneğin bastım ve Spotify'a hiçbir şey olmadı. Ama dediğim gibi kullanılan uygulamalar var ve her geçen günde bu uygulamalar daha da çeşitlenecektir.
Evet arkadaşlar, 3D Touch'ı da anlattık. 3D Touch önemli bir yenilik ama yüzyılın bence buluşu değil. Yani uzun bas hala iyi bir çözüm.
Ya 3D Touch Apple Watch satışa çıktığında yüzyılın yeniliğiydi. Çünkü hani küçük bir ekranda yerleştiremeyeceğiniz kontrolleri yerleştiriyordu. Ama şu an yeni bir şey değil. Hani MacBook'larda bile olan bir özellik.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şuna basılı tuttuğunda böyle çalkalayıp çarpı moduna geçmese yine o kısa yol ekranını açsa olabilir.
Ha, aynen. Yani yapılabilir. Zaten jailbreak'le yaptılar bunu bazı geliştiriciler.
Yapılıyor. Ha yani.
Ha, sadece burada ekstradan size bir Taptic Engine'le feedback veriyor.
Burada oyunlar için iyi geliştirmeler olabilir.
Ki aynen
Uygulamalar için bazı şeyler olabilir. Yoksa arayüzde çok bir şey olmaz bence.
zaten tanıtımda da görmüştük örnek oyunları. Henüz satışa sunulmadı ama 3D Touch kullanan oyunlar da göreceğiz yakında.
Aynen. Batarya.
Batarya, Taptic Engine'in getirdiği ve bir batarya küçülmesi var. 1810 mAh'den 1715 mAh'e düştü. Ama Apple iPad mini'de yaptığını aslında burada yapmamış ve 250 saat bekleme süresinden 240 saate düşmüş. Yani görünen o ki biz bunu günlük hayatta da o bataryadaki düşmeyi fark edeceğiz.
Ama çok değil.
Yani kesinlikle çok değil.
Ya dilerseniz bunu iki tane cihazda da aynı anda oyun açarak, aynı oyunu açarak ne kadar şarj azaldığını görerek birazdan bakalım. Ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi iPhone 6 ve iPhone 6s ile oyun oynayarak aynı anda şarjlarının ne kadar azaldığını sizlerle beraber göreceğiz. İkisinin de şarjı şu an %93'te ve hemen Mortal Kombat'a giriyoruz. Şimdi bir süre oynayacağız ve ikisinde de ne kadar bir azalma olacak onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi iPhone 6s biraz daha hızlı açıldı. Grafikleri değilse de en azından daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Oyun iki telefonda da gayet stabil ve hatta çok daha hızlı bir şekilde oynanıyor ama açılış hızı olarak iPhone 6s'in bir tık önde olduğunu söyleyebiliriz sanırım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 8 dakikalık oyun oynadıktan sonra ikisinin de şarjı %87'ye indi. Yani yaklaşık %6'lık bir düşüş var ve ikisinde de aynı şekilde, yani batarya performansları oyun oynadıktan sonra da aynı şekilde düşüş gösterdi diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, esasında çok büyük farklılıklar yok ama 6s'in tabi işlemcisi daha güçlü olduğu için, bataryası da biraz daha azaldığı için özellikle oyun gibi yoğun işlemlerde %1-2'lik kısa dönemde bir farkı oluyor.
Ama zaten hani gerçek anlamda fark görmek istiyorsak hani 6s Plus almak lazım ya da 6 Plus almak.
iPhone evet ya da Plus. 6 Plus bile hani batarya konusunda iyi. Yani batarya konusunda bizi biraz üzdü. Peki karşılaştırmanın sonunda iPhone 6s'i nereye konumlandırıyorsun? Mesela senin iPhone 6'ın olsa iPhone 6s'e geçer misin?
Açıkçası geçmem. Yani hatta ben şöyle direkt özetleyeyim. Hani iPhone 6s almak için neden ne olabilir? iPhone 5s kullanıyorumdur. 4K televizyonum vardır. 4K video çekmek istiyorumdur.
Peki iPhone 5s'in varsa neden 6 almazsın da 6s alırsın?
Yani bazı kullanıcılar sanki 6s yani S serilerini o serinin düzeltilmiş versiyonu olarak gördüğü için öyle bir tercih olabilir.
Ama bir sene sonra da kasa değişiyor.
Açıkçası ben onun taraftarıyım. Tek yani S olmayan modelleri alma taraftarıyım. Ama eğer S'leri takip ediyorsanız 5S'ten 6S'e kesinlikle geçebilirsiniz derim. Tabii uygun fiyatlar olursa.
Peki şu düşünceye ne diyorsun? iPhone 6s'e para verene kadar iPhone 6 Plus alın.
Tabletle normal telefonu karşılaştırmayı ben çok doğru bulmuyorum açıkçası.
İkisi farklı diyorsun.
Yani kesinlikle farklı, taşıma olsun, cepteki duruş olsun, elde yapabilecekleriniz olsun. Çok mantıklı değil.
O zaman özetlemek gerekirse iPhone 6s tasarım olarak iPhone 6'nın aynısı. Renk seçenekleri değiştirildi. Ekran aynı, 3D Touch eklendi. Ve parmak izi okuyucusu geliştirildi. A8 işlemci A9'da yenilendi. Daha yüksek bir performans sunuyor ve günümüzün gerekliliklerinde karşılıyor 2 GB RAM'le.
Aynen. Ya açıkçası Apple size 400 liraya model başına 4 megapiksel daha fazla kamera sunuyor, 4K video sunuyor, A8'den A9'a geçiş ve 3D Touch sunuyor.
400 MHz'de fazla sunuyor esasında yani 400 MHz böyle 400 de var.
Aynen. 400 liraya 400 MHz.
Yani bence 6'dan 6s'e geçilmez ama 6s başlı başına alınabilir gibi duruyor ama gerçekten bakacak olduğumuzda bu fiyat aralığına Türkiye'de ulaşabilen başka bir telefon yok. En pahalı mesela Galaxy S6 Edge Plus var, 3100 lira. Hani özellikleri karşılaştırdığımızda 32 GB.
3100 hangi modeli aslında? 32. Burada 16 GB alabiliyorsunuz 3100 liraya.
Evet. Evet.
Yani ciddi bir fiyat farkı var. Gerçekten artık iPhone 6s bence alınabilirlik konusunda biraz daha tartışılabilir noktada.
Yani ben şöyle bir örnek vereyim.
Fiyat ne?
Ben 64 GB iPhone 6 Plus aldım ve aldığımda 2800'dü. Şu an aynı modelin, yani iPhone 6s Plus almak istesem 3899, 1000 lira daha fazla vermek durumundayım.
Aynen.
Çok mantıklı değil benim için açıkçası.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Pek çok artısı eksisiyle karşılaştırma yaptığınızı düşünüyoruz. Kısacası 6'dan 6s'e geçerseniz artıları bunlar. Başka bir telefondan 6s'e geçerseniz yakalayacağınız, yaşayacağınız şeyler bunlar. Ama yine bir oturup düşünmek lazım. Önümüzdeki dönemlerde Android rakipleriyle de iPhone 6s'i karşılaştıracağız. Orada neler olacak bakalım ama ben baştan şöyle söyleyeyim. 6'ya bile bazı noktalar. Yani bu telefon en iddialı olduğu ne biliyor musunuz? İşlemci. Çünkü kullandığı grafik işlemci Android'de hiçbir rakibi yakalayamıyor. Çünkü kullanılan grafik işlemci inanılmaz iyi. 2 GB RAM iOS gibi bir işletim sisteminde ruh hastası gibi iyi çalışıyor.
Aynen öyle.
Kullanılan işlemci de çok yeterli. Yine hani Galaxy S6'dan tut herkesi böyle bir şamaroğluna çeviriyor neredeyse işlemci. Ama onun haricinde ekran desen rakiplerinden fersah fersah yukarıda değil. Kamera desen değil. Hani tasarım güzel, premium hissi veriyor. iOS güzel. Ama hani o yine çok çok rakiplerinden uzak noktada değil artık bence.
Ya Android ve iOS cihazları karşılaştırmak ayrı bir konu ama hani ben şunun açıkçası son olarak söylemek istiyorum.
De tabii elma ile armut.
Hani bu cihaz tanıtılmadan bir hafta önce biz hala iPhone 6 abi her işimizi görüyor ve bu telefon çok iyi, 6 Plus'tan daha iyi diyorduk. Ve hiçbir şekilde kasma, donma, hiçbir şey yaşamıyorduk. Hani iPhone 6 Plus 6s tanıtılınca daha doğrusu iPhone 6 kasmaya başlamadı. Hani yine değişen bir şey yok.
Evet. Şu an 5S bile çok güzel kullanılıyor yani.
6'dan 6s'e geçmeye çok şart değil. Yani illa geçmek istiyorsanız geçin. Güzel özellikler var <laughs> ama şart olmadığını söyleyebiliriz.
Aynen. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.